Merhaba. Bugün kişisel bir aşk hikayesinin dünya tarihinin en trajik anlarıyla nasıl iç içe geçtiğini anlatan unutulmaz bir romanı Zülfü Livaneli'nin Serenat'ını mercek altına alıyoruz. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce romanın neden modern bir klasik sayıldığını anlayacağız. Ardından İstanbul'a gelen o gizemli profesörün sırrını çözecek, tarihin unutulmuş trajedilerine dokunacak ve en sonunda da romanın insanlığa dair o güçlü mesajını hep birlikte keşfedeceğiz. Hadi o zaman için en başından başlayalım. Nasıl oldu da ünlü bir müzisyen olan Zülfü Livaneli'nin kaleminden çıkan bu roman, iki bin on birde yayımlandığında böylesine büyük bir fenomene dönüştü? Serenad, çıktığı andan itibaren sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da müthiş bir etki yarattı. Peki ama bu romanı bu kadar özel kılan neydi? Cevap, yazarın okuru gerçekten derinden yakalayan o güçlü hikaye anlatımında saklı. Okuyanların kendine en çok sorduğu soru şu: bu kadar basit, bu kadar yalın bir dil beni nasıl bu kadar alt üst edebildi? İşte romanın bütün büyüsü de tam olarak burada yatıyor. Livaneli en karmaşık, en duygusal konuları bile o kadar duru bir dille anlatıyor ki hikaye doğrudan kalbinize işliyor. Şimdi gelin hikayenin tam kalbine inelim ve iki ana karakterimizle tanışalım. Hikayenin merkezinde Maya var. Yani hepimiz gibi kendi hayatını yaşayan modern bir kadın. Üniversitede çalışan Maya'nın o sıradan düzeni, seksen yedi yaşındaki Alman asıllı Amerikalı misafir profesör Maximilian Wagner'le tanışınca tamamen değişiyor. Ve işte tam da bu soruyla hikaye bir anda gerilim filmine dönüyor. Düşünsenize, neden birden fazla ülkenin istihbarat teşkilatı seksen yedi yaşındaki bir akademisyenin peşine düşsün ki? Maya, bu yaşlı adamın sadece bir misafir öğretim üyesi olmadığını, ardında çok büyük bir sır taşıdığını hemen anlıyor. Ve bu sır bizi profesörün o akıl almaz, o tuhaf isteğine getiriyor. Bütün hikayenin kilidini açan o soruya. Evet, işte bu sorunun cevabı tam altmış yıl önce verilmiş bir sözde gizli. Profesör Wagner'in binlerce kilometre yol kat edip İstanbul'a gelmesinin tek bir sebebi var. Yıllar önce kaybettiği eşi Nadia için Karadeniz kıyısında son bir serenat yapmak. İşte Şile sahilindeki o sahne. Burası romanın kalbinin attığı yer. Maya donmak üzere olan profesörü kurtarırken aslında sadece bir hayat kurtarmıyor, altmış yıllık bir aşkın, bitmeyen bir yeminin ve korkunç bir trajedinin de tam ortasına düşüyor. Max hayatı tutununca o büyük sır perdesi de aralanıyor ve biz bir çiftin trajedisinin aslında tarihin en karanlık, en acı sayfalarıyla nasıl bağlantılı olduğunu görüyoruz.
Bu zaman çizelgesi Max ve Nadia'nın Nazi Almanya'sında başlayan aşklarının, İstanbul'a uzanan kaçışlarının ve en sonunda Şile açıklarında bir faciayla biten umut yolculuklarının acı dolu bir özeti aslında. Profesörün o serenadı sadece kurgusal bir aşk hikayesinden ibaret değil. Bu serenat, Struma gemisinde hayatını kaybeden, aralarında yüzden fazla çocuğun da bulunduğu tam yedi yüz altmış sekiz masum insanın anısına çalınıyor. Ve roman bize o çok temel, o evrensel ilkeyi hatırlatıyor. Mazlumun kimliği sorulmaz. Acının dili, dini, ırkı yoktur. İnsan trajedisi, milliyetlerin ve sınırların çok ötesinde hepimizin ortak yarasıdır. Livaneli, Struma faciasından yola çıkıp merceği daha da genişletiyor. Sadece Yahudi soykırımını değil, Kırım Türklerinin yaşadığı Mavi Alay trajedisini, hatta Maya'nın kendi ailesinin derinliklerinde saklı kalmış Ermeni ve Kürt kökenlerini de hikayeye katarak Türkiye'nin o pek konuşulmayan kolektif hafızasıyla bizi yüzleştiriyor. Peki tüm bu acı dolu hikayeler, bu tarihi travmalar nereye varıyor? Gelin şimdi romanın bütün bu iplikleri nasıl tek bir güçlü mesajda birleştirdiğine bakalım. Romanın ana mesajı aslında çok açık ve bir o kadar da acı. Devlet ideolojileri, siyaset ve savaşlar eninde sonunda bireylerin hayatlarını ve aşklarını ezer geçer. Serenad, tarihi bir fon olarak değil, milliyetçiliğe karşı insanı merkeze alan bir duruş sergilemek için bir araç olarak kullanıyor. Ve en sonunda profesörün küllerinin Şile'de denize serpilmesiyle o serenat tamamlanmış oluyor. Max ve Nadia tam altmış yıl sonra bir şarkının notalarında yeniden bir araya geliyor.
Serenad, bizi veda ederken aklımızda çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Günümüzün trajedilerinde, o manşetlerin ve istatistiklerin ardında hangi insan hikayeleri duyulmayı bekliyor? Roman bizi işte tam da bu hikayeleri aramaya ve asla unutmamaya davet ediyor.